Nice爆裂。
Sen Mürsel'i biliyor musun?
Biliyorum ya.
Close the door.
Oh.
Thank you.
Okay. Uf, uf, çok sıcak.
Yes, çok sıcak.
O Türkçe öğretmiş kadına.
Oğlum kendisi bilmiyor ki nasıl öğrettiğini ben de bilmiyorum.
Level atlamışlar. Belki kadın kendi öğrenmiştir, onu öğretiyor.
Bence kadın Duolingo'dan öğrenmiş abi.
Yatkın ya.
Çünkü Mürsel gerçekten Türkçe bilmiyor.
Are you scared to meet my friends?
Ha. Together going?
Nigga, what the fuck? Try to make an effort to communicate with my friends, okay?
Okay.
Ne okey dedik acaba?
Arkadaşlarımın yanına vardığımızda telefonu ve teknoloji çünkü biraz
Zengin olduk yine yanlışlıkla.
Dedi.
İyi para.
Konuşmaya çalış. Yani onlarla yani böyle sempatik gözükmeye çalış. Yani böyle.
Talking to my friends, please.
Elini indir, hareket yap.
Talking to my friends, please.
Okay.
Please.
Okay.
Şop.
Rahat ol, ben de.
Please.
Okay. I am talking you friends.
Hi. Hello. Hi. Talking to my friends, please.
How are you? Huh? How are you? Huh? How are you?
Ya adam da niye ha diyor yani, herif zaten zar zor gücünü enerjisini toplayıp how are you diyor.
Onu anlar ya.
How are you da anlarsın. Ha ne ha? How are you dedi lan işte.
Mürsel'e çok yükleniyorlar.
Çok yüklendiler abi. Ha ne yani? Şey direkt değil mi?
Bu adamın hakkı bu değil.
Ah, he's Turkish. I don't understand what you... Hell yeah brother. I don't understand what you say man. Huh?
Huh? How are you? Good, good. So. Anna'nın arkadaşlarıyla
Mürsel, are you ready for the wedding?
Var here.
<laughs> Vardı abi.
Ready? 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 Ready?
You happy?
Happy dedim, mutlu.
Are you okay with Anna drinking wine?
Ya ama bunlar da çok şey ya.
Üstüne gidiyorlar adamın.
Hayır direkt yani anladın mı? Pokluyor abi.
Evet, dürtüyor.
Devamlı şey böyle. Ha. Ne oldu? Deve sikiyordun şimdi. Şimdi şarap içiyorsun. Ne oldu şimdi? İçecek mi? İç şarabı da göreyim. Falan ya ne abi Allah Allah. Bunlar yani resmen haraslıyorlar ya. Kadın zaten baksana. Salın adamı amına koyayım diyor teyzem ya.
Pislik gibi bakıyorlar.
In America?
Anna?
Bu nasıl bir spesimen gibi bakıyor aslında kadın.
Kadın incelemede.
Evet.
Very little problem.
Hey, Mürsel, let's go outside.
I have some drinks here and tea.
Tea.
Sweet.
Tea.
Tea.
Oh. Alcohol, no alcohol.
No alcohol.
Okay.
Sometimes I think it's getting better, but then sometimes I'm like, it should be better than it is. I'm getting a little frustrated.
<laughs> With what?
I don't know. I feel like I tell him something.
Güzel.